Yapmak istemiyorum bu işi ya. Sürekli bozum alıyorum. Mahallede bütün arkadaşlarım dalga geçiyor benimle. Ne var yani? Zaten aylık bazında yatırdığınız şeyde. Lan aylık dediğin 1000 TL ve üzeri olur ya. Ya 24 lira aylık olur mu ya? Oğlum 24 lira aylık olmaz, günlük olur ya. Al playlist yine boş. Yine boş playlist. Playlist'e 3 tane şarkı koyun ya. En azından telefon melodisi koyun. Başlıyorum, tamam. Evet, evet, evet. Radyoların en şapşahan. Evet, ooo, muhteşem bir sabah ve İstanbul trafiğinde çok acayip bir tıkaçıklık var. Aman tanrım. Bu tıkışıklığa en iyi gidecek şey ne? Evet, DJ Ha. Radyo Bıdıdık. Ben bunu ağzımla yapıyorum ya. Anlayacaklar. Oo, isterseniz şimdi herkesin beklemekten geberiklediği şiir saatimize gelelim. Bak bu mikrofon yatıyor. Allah'ınızdan korkunuz olsun. Sizin de çoluğunuz çocuğunuz var. Ben de bir ana babanın çocuğuyum. Radyo Bıdıdık. Senle bir cüzdanın hikayesini yaşıyorduk. Ben o cüzdanın bozuk para gözüydüm, sense kağıt para gözüydün. Benim rengim hep metaldi, sense daha çok mor renkli banknotu andırıyordun. Sen 200 TL'ydin, bense bozuk 25 kuruş. En büyük arzumdu bir gün 1 TL olup en azından tam TL bazında karşına dikilebilmek. Ama çaresizliğin bana vermiş olduğu bezginlikle acılar yumağında sana eşlik edemiyor. Seni bir cüzdanda aynı hanede yaşayamıyordum. Ben de kağıt para olmak istiyordum. Seninle yan yana durmak. Belki 5 TL olmak istiyordum. En azından seninle aynı hanede nefes almak ama olmuyordu. Olmayışına öylesine bakıyor ve kader diyordum. Kader beni bozuk para, seni ise kağıt 200 TL yapmıştı. Olsun, en azından aynı cepte taşınıyorduk. Aynı havayı teneffüs ediyorduk. O bile bana yetiyordu.
Radyo Bıdıdık. Evet, evet, evet. Muhteşem bir şiir geldi. Şapşahaneydi. Ve isterseniz şimdi kısaca bir parça arası verelim. Ve parçamız geliyor. Yalın'dan geliyor. Biriciğim, küçücüğüm. Oğlum şu şarkıyı koyun lan. Oğlum yalın ağzını nasıl yapayım ya? Yalın gibi böyle saçı yana mı yatırayım? Efendi birinin o şey yok. Kolej çocuğu o. Kolej bitirmiş birincilikle. O tabii canım süveter kravat tipli o. Biriciğim, küçücüğüm. Ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen biteceğim. Yalandan gebereceğim. Oh, biteceğim, küçücüğüm. Ağzıma şimdi vuracağım. Gidersen biteceğim. Yalandan gideceğim. Oo, muhteşem bir parça geldi ve herkes şu an İstanbul trafiğinde muhteşem dakikalar geçiriyor. Evet, şimdi ne? Metin Keçeci mi? Radyo Bıdıdık. Oo, işte Metin. Otur abi. Metin Keçeci de stüdyo konuğum. Sevgili Metin'cim kardeşim. Hoş geldin kardeşim.
Merhaba kardeşim.
Merhaba kardeşim dedi Metin Keçeci. Çok yakın dostumdur. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Evet, isterseniz Metin'e yeni projeleriyle ilgili birkaç soru sor. Metin'cim var mı yeni proje kardeşim?
İlk önce birincisi dünyada yapılmış en önemli özel radyo programını yaptığı halde tek kişi tarafından dinlenen ve tek kişi tarafından izlenme payıyla sana şu tek kişilik dinlenen radyo ödülünü getirdim. Trafik o kadar yoğundu ki gelene kadar üstü toz tuttu.
Kardeşim ödülün üstünde tek kişinin dinlediği tek radyo programı yazıyor. Metin Keçeci bir komedi oyuncusu olarak DJ Ha Radyo Bıdıdık'ta muhteşem bir şaka yapıyor. Şaka mı yapıyorsun? Şaka.
Kolay değil. Tabii. Yapacaksın çok özel bir çalışma. Yapacaksın özel bir fikir ve dinlenilmeyecek. Olsun. Ben yine de...
Oh, Metin Keçeci şakaya devam ediyor. Türkiye'nin en çok dinlenen radyo programında biz kendimizi böyle eleştiren şakalar yapabiliyoruz. Çok teşekkürler Metin. Metin, Teşekkür ederim. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Ama ben yine de dinlenilmeyen buradan yine de bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya sesleniyorum.
Abi lütfen gömüyorsun ama öp.
Dinlenilmeyenlerin yanındayım. Yalnızların yanındayım. Ezilenlerin yanındayım.
Oh, DJ Ha da ezilenlerin yanında ama asla ezilen olmadı. Abi lütfen senden rica ediyorum, gömmekten vazgeçer misin beni? Ne geçiyor eline şu an? Hangi ajanın paşası oldun sen? Kim seni güdümledi yolladı buraya canım abicim? Ben zannediyorum ki ben mi? Tek kişilik ödül ne abicim, tek kişilik ödül. DJ Ha Radyo Bıdıdık. Bak sesimin ayarını bozdun. Çıldıracağım abi. Çok teşekkür ediyorum.
Senin sesinin ayarında öyle bir pozitiflik yatıyor ki, öyle bir sinyal yayıyorsun ki dünyaya.
Dinleyin sevgili seyirciler.
Öyle bir frekans ayarın var ki sesinin tınısında.
Daha daha neler.
Şairane, duygusal, emirgen kemirgen.
Oh oh oh. Emirgen kemirgen.
Vur patlasın çal oynasın da ama dinlemeyen olsa bile ben yine de senin her yaptığının yanındayım. Yine de senin programını zevkle dinliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Metin Keçeci'ye. Buraya kadar zahmet etti geldi. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyorum. Metin abi hadi. Hadi abi.
Şimdi ya sana bir şey söyleyeceğim.
Hadi abi çıkacağım. Vay arkadaş, vay vicdansız zalim ya.
Acaba yani.
Arkadaşım dışarı çıkar mısın? Şöhret oldular, bizi gömmeye geliyorlar. Eğlenceye bak. Oturur şimdi 20 tane kalın arkadaşıyla oturup benimle dalga geçti bir şey dinler. Terbiyesizler ya.